Herkese merhaba. Albert Solino YouTube kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Albert Solino Origins kapsamında gerçekleştirdiğimiz Albert Solino Soruyor'un bir yenisiyle daha karşınızdayız. Bugün faydalı modelin ne olduğu hakkında konuşacağız. Yani faydalı model nedir, faydalı model belgesi nedir, faydalı model ücretleri nedir gibi konulara da değineceğiz tabii ki. Bugün de Fikri Haklar ve Yönetim Danışmanı Deniz Yılmaz Hanım bizlerle beraber bunları anlatmak üzere. Deniz Hanım, hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk Şevval Hanım. Teşekkür ederim. Yeniden birlikte olmak çok güzel.
Aynı duyguları paylaşıyoruz Deniz Hanım. Az önce de dediğim gibi faydalı model hakkında konuşacağız bugünkü konumuz faydalı model. Bundan da konuşurken direkt tanımla başlayalım isterim. Faydalı model nedir bize anlatabilir misiniz Deniz Hanım?
Tabii Şevval Hanım. Faydalı model nedir sorusu aslında güzel üzerinde durulması gereken bir konu. Çünkü patentle çok karıştırılan, aslında faydalı model tasarımlarda da ifade olarak kullanılan bir terim. Fakat bizim bugün konuşacağımız konu buluşların faydalı model ile korunmasıyla ilgili. Biliyorsunuz hani daha önce çokça videolarımızda bahsettik. Bir buluşumuz olduğunda bunu aslında hep patentle korumaya, patentle haklarından faydalanmak üzere işleme almaya çalışıyoruz. İnsanların, yani müvekkillerin, müşterilerin ya da bireysel olarak buluşçuların talepleri de bu yönde oluyor. Ama bazı ülkelerde minör yenilikler olarak tabir edilebilecek buluşların korunması için, yani birazdan daha detaylı açacağız, buluş basamağı olmayan fakat yeni ve sanayiye uygulanabilir olan buluşların korunması için yine patent korumasına benzeyen bir faydalı model korumasından söz ediyoruz. Bu minör yenilikler olarak tabir edebileceğimiz buluşları korurken faydalı model koruması ve faydalı model belgesinden faydalanıyoruz. Faydalı model koruması sağlanabilen ülkelere işte Türkiye'yi, Almanya'yı, Japonya'yı, Çin'i örnek olarak gösterebiliriz. Bütün ülkelerde faydalı model koruması söz konusu değil buluşlar için. Ne diyebiliriz faydalı modelle ilgili? Yeni ve sanayiye uygulanabilir nitelikteki buluşlar faydalı modelle korunabilir. Patent başvurusundan farklı olarak faydalı model başvurusunun değerlendirilmesinde buluş basamağı şartı aranmaz. Yani bu faydalı model konusunda çokça üzerinde duracağımız bir buluşumuz var. Evet yeni, evet sanayiye uygulanabilir.
Patente sokabilecek miyiz? Buluş basamağı şartına bakıyoruz. Eğer buluş basamağı şartını sağlıyorsa patent yoluna, buluş basamağı şartını sağlamıyorsa faydalı model yoluna sokuyoruz. Faydalı modelle patent arasındaki en büyük fark aslında bu buluş basamağı kısmı. Peki faydalı model sisteminde bir de patent sisteminden farklı ne var? İnceleme işlemi bulunmuyor. Dolayısıyla koruma, yani faydalı model koruması araştırma raporuna dayanarak veriliyor ve faydalı model araştırma raporu düzenlenirken yenilik ve sanayiye uygulanabilirlik kriterleri dikkate alınıyor. Buluş basamağı kriterini dikkate alınmıyor. Zaten biraz önce de söylediğim gibi buluşu patent mi, faydalı model mi yoluna sokacağız diye düşünürken bizim de ilk baktığımız kriter buluş basamağı var mı yok mu sorusuna yanıt. Buluş basamağı yok dediğimizde faydalı model başvurusu yapıyoruz. Faydalı model başvurusu yaptığımızda, biz bu mantıkta yaptığımızda dolayısıyla başvuruyu inceleyen uzman da yeni ve sanayiye uygulanabilirlik kriterleri bakımından araştırma raporuna dayanarak bir koruma veriyor ve buluş basamağı kriterini tabii ki dikkate almıyor. Türkiye'de faydalı model sistemine, yani Türkiye'de ve bu faydalı model sistemine sahip ülkelerin birçoğunda da faydalı modelle sağlanan korumanın süresi 10 yıl oluyor. Bu patentten farklı. Patentte 20 yıl, faydalı modelde 10 yıl boyunca korumadan faydalanabiliyoruz. Faydalı model korumasında bir de tabii ki prosedürler bir miktar daha hızlı ilerliyor patent korumasına göre. Çünkü dediğim gibi inceleme aşamasını faydalı modelde gerçekleştirmiyoruz. Araştırma raporuna göre faydalı model belgesi alıyoruz. Dolayısıyla birazcık daha hızlı sonucu elde ediliyor faydalı modelde ve genellikle de zaten daha böyle küçük ve orta ölçekli işletmeler tarafından sanayiye uygulanabilir yeniliklerin kolayca taklit edilmesini önlemek, kendilerine buradan bir avantaj, bu hak ile bir koruma elde etmek için tercih ediliyor. Faydalı modelle korunabilecek buluşlar da Sanayi Mülkiyet Kanunu madde 142'ye 3 ile belirleniyor. Burada şöyle bir şey var, usuller ve bu usuller sonucu elde edilen ürünler, eczacılık ile ilgili maddeler, biyoteknolojik buluşlar ile kimyasal ve biyolojik maddelere faydalı model koruması sağlanamamaktadır diye. Hani ilgilenenler Sanayi Mülkiyet Kanunu açıp 142 3'ü da inceleyebilir. Bu az önce saydığım tarzdaki buluşlar sadece patentle koruyabiliyoruz. Yani bir buluşumuz var ve bu konuları içeriyorsa bunun faydalı modele konu olmayacağını en baştan bilmek gerekiyor. Yani hiç faydalı modele sokmamak gerekiyor bu konuları. Çünkü madde olarak hani kanunla kesinlikle kısıtlanmış durumda.
Bir de şunu söyleyebilirim bu faydalı modellerle ilgili. Faydalı model sisteminde buluş basamağı kriterinin aranmaması, yani inceleme işleminin yapılmaması, Sınai Mülkiyet Kanunu madde 142'ye 3 ile belirtilen alanlardaki buluşların faydalı modelle korunmaması ve korunmanın 10 yıl ile sınırlanmış olması patent sisteminden faydalı modeli ayıran en temel farklılıklar olarak da özetlenebilir.
Teşekkür ederim Deniz Hanım. Faydalı modelin ne olduğunu açıkladıktan sonra dilerseniz faydalı modelin başvuru sürecinden ve tescil sürecinden bahsedelim ve tabii bunlara değinirken de faydalı model belgesinden de bahsetmemek olmaz. Bu sebeple Deniz Hanım sorumu size şöyle yönelteyim. Faydalı modelin başvuru ve tescil süreci nasıl ilerler ve faydalı model belgesi nedir? Bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki Şevval Hanım. Şimdi az önceki sorunuzda biraz şeyi yanıtladık. Faydalı model koruması nedir? Faydalı modeli patentten ayıran temel özellikler nelerdir? Hangi koşullarda faydalı model başvurusu yapabiliriz? Biraz bu süreçten bahsettik. Buradaki aşamalardan sonra, bu bir önceki sorumuza verdiğimiz yanıtlardan sonra biz artık faydalı model başvurusu yapma yoluna girdiğimizde faydalı model başvurumuz nasıl incelenir, tescil süresi nasıl ilerler ve faydalı model belgesini nasıl alırız? Aslında bu sorunuzda biraz onu yanıtlamaya çalışacağım. Şimdi kurum tabii ki tüm sınai haklarda olduğu gibi faydalı model başvurusunda şekli şartlara uygunluk bakımından inceler başvuruyu ilk kuruma ulaştırdıktan sonra. Şekli incelemeler esnasında bazı eksiklikler tespit ederse başvuru sahibine bir bildirim yapılıyor. Ve bu bildirimden sonra, bildirim tarihinden itibaren 2 aylık bir süremiz var bu eksikliklerin giderilmesi için. Eğer başvuru sahibi ya da vekilleri bu eksiklikleri süresi içerisinde gidermezse ya da giderdiği şekli kurum tarafından kabul edilmezse başvuru reddediliyor. Bu şekli inceleme sonucunda herhangi bir eksiklik tespit edilmezse ya da bildirilen eksiklikler süresi içerisinde giderilirse başvuru sahibine şekli şartlara uygunluğu bakımından bir eksikliğin olmadığı ya da eksikliklerin süresi içerisinde gidildiğine dair bir bildirim yapılıyor. Bu aşama ilk başvurunun kurum nezdinde alındığı aşama. İlk bakılan kısım yani şekli inceleme, şekli şartlara uygunluk kısmı.
Şimdi bundan sonra bu aşamayı geçtikten sonra eğer araştırma talebini başvuruyla birlikte yaptıysak araştırma talebimiz işleme alınıyor. Araştırma raporunun düzenlenmesi için. Eğer araştırma talebi başvuruyla birlikte başvuruyla birlikte talep edilmediyse bildirim tarihinden itibaren 2 ay içerisinde ücretini ödeyerek bir araştırma talebinde bulunmamız gerekiyor. Ve başvuru yayın kısmı var. Başvuru yayını da başvuru tarihinden itibaren 18 ay geçtikten sonra gerçekleşiyor. Başvuru sahibi eğer isterse 18 ay geçmeden erken yayın dediğimiz işlem ile bu talep ile başvurunun yayınlanmasını erkene alabiliyor. Burada şu var. Eğer araştırma raporu başvuru yayımından önce hazır olursa başvurumuz araştırma raporuyla birlikte yayınlanıyor. Araştırma raporu başvuru yayımından sonra hazır olursa başvuru yayına çıkıyor. O ayrı olarak bir de bu başvurunun araştırma raporu yayına çıkıyor ayrıca. Ve araştırma raporunun da yayınlanmasına itibaren 3 ay içerisinde araştırma raporunun içeriğine yazılı olarak itiraz edilebilir. Yani başvuru sahibi itiraz edebilir ya da üçüncü kişiler bir görüş bildirebilirler. Bunun dışında yapılan değerlendirme sonucunda eğer faydalı modelin verilebilmesi için değişiklik yapılmasının gerekli olduğu bir durum söz konusuysa bildirim tarihinden itibaren 2 ay içerisinde değişikliklerin yapılması isteniyor. Değişikliklerin yapılmaması ya da yapılan değişikliklerin kurum tarafından kabul edilmemesi halinde başvuru geri çekilmiş sayılıyor. Bu karar başvuru sahibine bildiriliyor ve aynı zamanda bültende yayınlanıyor. Eğer kurum yaptığı değerlendirme sonucunda faydalı model verilmesine karar verirse bu karar başvuru sahibine bildiriliyor. Karar ve faydalı model belgesi, yani faydalı modelin verildiğine dair karar bültende yayınlanıyor. Bir de şu var bu noktada, eğer faydalı model verilmesinden sonra 99. maddede belirtilen itiraz usulü işletilemiyor. Sadece eğer yani bu faydalı model verilmesine karar verildi, faydalı model belgesi verildi. Ondan sonra buna artık bir daha itiraz edilemiyor. Sadece eğer bir itirazımız varsa, bu faydalı model verilmesinin mümkün olmadığına dair ya da verilmemesi gerektiğine dair bir iddia var ise mahkemeye taşınıyor ve mahkemeden hükümsüzlük talep ediliyor.
Faydalı modelin verilmesine ilişkin bir de yayımdan sonra talep edilmesi ve belge düzenleme ücretinin ödenmesi halinde faydalı model belgesi düzenlenilerek başvuru sahibine fiziki olarak verilebiliyor. Ama eğer belge düzenleme ücreti ödenmezse bir belge gelmiyor. Ama tabii ki kurum veri tabanlarında faydalı model hakkı kazanıldığına dair kayıtları görebiliyoruz tabii ki. Biliyorsunuz online ve ücretsiz ulaşılabilir bir veri tabanı var Türk Patent ve Marka Kurumu'nun. Ama biz bir belge istiyorsak da belge düzenleme ücretini ödüyoruz ve belgemizi kurumdan talep ediyoruz. Kısaca süreçler ve süreler başvurudan tescil aşamasına kadar giden yolda bu şekilde özetlenebilir Şevval.
Tekrardan teşekkür ederim. Bu faydalı model patent konuları da zaten tam karıştırılıyor olduğunu söylemiştiniz. Bunu anlatalım dilerseniz. Yani patent başvurusu ve faydalı model başvurusu arasında dönüşüm nasıl oluyor ve süreç burada nasıl işliyor? Bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki Şevval Hanım, ondan da bahsetmekte fayda var dediğiniz gibi. Bu şöyle bir konu. Patent başvurusu faydalı model başvurusuna ve faydalı model başvurusu da patent başvurusuna dönüştürülebilir. Patent başvurusunu faydalı model başvurusuna dönüştüreceksek bu talebi işlemleri devam eden patent başvurusu için en geç inceleme süresince yapılan son bildirime cevap verme süresi olan 3 aylık sürenin bitimine kadar yapmamız gerekiyor. Bu işlem için patent başvurusunun faydalı model başvurusuna dönüştürülmesine ilişkin bir dönüşüm formu diyelim. Bu formu dolduruyoruz ve kurumun bildirim tarihinden itibaren bir ay içerisinde de araştırma talebini tekrar yapıyoruz. Araştırma ücretini ödüyoruz ve eğer bir değişiklik yapıldıysa tarifname takımının da sayfalarını iletiyoruz bu değişikliğe istinaden. Belirtilen süre içerisinde de şartların yerine getirilmemesi halinde bu dönüştürme talebi yapılmamış sayılıyor ve başvuru patent başvurusu olarak işlem görmeye devam ediyor. Faydalı modeli patent başvurusuna dönüştürme talebi de yine işlemleri devam eden faydalı model başvurusu için en geç araştırma raporunun bildirim tarihinden itibaren 3 aylık sürenin bitimine kadar yapılıyor. Yine faydalı model başvurusunun patent başvurusuna dönüşüm formu dolduruluyor ve yine kurumun bildirim tarihinden itibaren bir ay içerisinde araştırma talep ediliyor, araştırma ücreti ödeniyor ve yine değişiklik varsa tarifname takımının sayfaları iletiliyor.
Eğer tabii ki yine aynı şekilde söz konusu süre içerisinde gerekli değişiklikler yerine getirilmezse dönüşüm talebi kabul edilmiyor. Getirilmesi halinde talep kabul ediyor ve patent verilmesiyle ilgili hükümler uygulanıyor. Tabii ki bu dönüştürme talebinin onaylanmasından sonra bültende bu değiştirme, dönüştürme ile ilgili yayın yapılıyor. Bununla ilgili bir önemli konu da bu talepler bir kere yapılabiliyor. Yani faydalı model başvurusunu patente dönüştürme talebini bir kere ya da tam tersini bir kere patent faydalı modele dönüştüreceksek bir kere talep edebiliyoruz. Ve dönüştürmeden sonra da rüçhan hakkı ve başvuru tarihi aynı kalıyor. Bu konularda bir değişiklik söz konusu olmuyor. Kısaca kendileri arasındaki, yani patent başvurusu ve faydalı model başvurusu arasındaki dönüşüm sürecinde ve önemli noktaları da bu şekilde aktarabilirim.
Deniz Hanım, son olarak herkesin en çok merak ettiği kısım, konu ne olursa olsun, ücretlere gelmek isterim. Faydalı model başvuru ücretleri nedir?
Ya faydalı model başvuru ücretleri tabii ki bir Türk Patent ve Marka Kurumu'na ya da başka bir ülkede yapıyorsak o ülkedeki resmi ücretlerin ödenmesi. Bir de artı buna ek olarak bir vekil ile çalışılıyorsa vekillik hizmet bedelinin ödenmesi. Tabii ki vekillik hizmet bedelleri değişkenlik gösteriyor ama hani Türk Patent ve Marka Kurumu nezdinde bu işlemi gerçekleştirdiğimizi düşünürsek ve faydalı modeli başvurusunu vekilsiz yaptığımızı düşünürsek sadece Türk Patent ve Marka Kurumu'nda belirlenen yıllık resmi ücretleri ödüyor olacağız. 2022 yılı için faydalı model başvuru ücreti 75 TL. Belge düzenleme ücreti 540 TL. Araştırma ücreti oluşacak. Araştırma ücreti şu anda tam olarak hatırlayamadım ama Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan kontrol edilebilir. Bir rüçhan hakkı talebimiz varsa onun ayrı bir ücreti oluyor. Bir lisans işlemi yapılacaksa bu faydalı modelle ilgili onun ayrı bir ücreti söz konusu oluyor. Faydalı modeller için de yıllık ücretler ödüyoruz. Bu ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl şeklinde hani 10 yıl süresince bunların yıllık ücretleri oluyor. Eğer bir dönüştürme söz konusu olacaksa dönüştürme için zannediyorum 670 TL'ydi, yine 2022 yılı için böyle bir ücret söz konusu oluyor.
Araştırma raporu da yanlış hatırlamıyorsam 1100 TL gibiydi. Gerçek kişiler için ya da üniversiteler için bunun yarısı kadar bir rakam 540 TL gibiydi. Yani dediğim gibi hani bu faydalı model 2022 yıllık ücret tablolarının resmi ücretleri Türk Patent ve Marka Kurumu'nun faydalı model işlem ücretleri kısmından girerek incelenebilir. Ama sonuçta temelde ne ödeyeceğiz? Kesin ödeyeceğimiz şeyler başvuru ücretimiz ve araştırma raporu düzenlenmesi ücreti. Bu iki ücreti herhangi bir ek işlem yapmamamız halinde de mutlaka Türk Patent ve Marka Kurumu'na ödemiş oluyoruz. Daha sonra faydalı model belgesi aldıktan sonra da mutlaka ikinci yıldan 10. yıla kadar devam ettirmek istiyorsak bu yıllık ücretleri ödeyeceğiz. Bunlar faydalı model belgesinin faydalı model hakkından faydalanabilmemiz için, faydalı model belgesi alabilmemiz için kesinlikle ödeyeceğimiz ücretler. Diğerleri yani rüçhan hakkı, ek süre talebi, belge düzenlenmesi istiyorsak belge düzenlenmesi, devir lisans işlemi gibi bir şey varsa onların ücretleri hani ekstra farklı işlemler olduğu için farklı ücretler olan konular ama zorunlu olanlar başvuru, araştırma ve yıllık ücretler. Dediğim gibi kontrol edilebilir. Vekil ile çalışılıyorsa bunlara tabii ki artı bir de vekillik hizmet bedelleri giriyor. Ama onları hani burada bahsetmemiz çok doğru değil. Türk Patent ve Marka Kurumu'nun web sitesi güncellendi. Bilgiler güncellendi, genişletildi. İlgilenenler buradan faydalanabilirler. Konu özelinde soruları olanlar tabii ki diledikleri zaman bizlerle de iletişime geçebilirler. Ücretlerle ilgili benim söyleyebileceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz Deniz Hanım. Ağzınıza sağlık. Bize çok iyi anlattınız ve aydınlattınız bu konuda. Tekrardan çok teşekkürler. Dilerseniz videoyu da sonlandıralım. Videoyu da bitirmeden önce izleyicilerimize teşekkür edeyim. İzleyen herkese çok teşekkürler. Sorularınız varsa aşağıya yorum olarak bırakabilir ya da albertsolino.com'dan bize ulaşabilirsiniz. Bugün faydalı modelin ne olduğu hakkında konuştuk ve Fikri Haklar ve Yönetim Danışmanı Deniz Yılmaz Hanım bizlerle beraberdi. Tekrardan herkese çok teşekkürler.